Çok teşekkür ederim. Çok naziksiniz. Çok kıymetli konuklarımız, çok değerli sanatçılarımız, çok kıymetli siyasi partilerimizin temsilcileri, milletvekilimiz, belediye başkanımız, başkanlarımız, yöneticilerimiz, Beyoğlulu hemşehrilerim, hanımefendiler, beyefendiler ve sevgili gençler, sizlerle bir arada olmak, Beyoğlu'nda bir arada olmak, bu kıymetli anıların biriktirildiği böylesi bir merkezin açılışında bir arada olmak benim için büyük bir kıvanç. Çok mutluyum, gururluyum. Hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. İstanbul çok renkli bir şehir, ele avuca sığmaz ee, ve dünyanın en çarpıcı, en etkileyici kenti. Ee, öyle bir şehir ki ne yapar eder, hani kendini size sevdirir. Ee, böylesi bir kentte yaşıyoruz. Bazen yorduğunu düşünürüz veya üzdüğünü düşünürüz ama herkesin gönlüne girmeyi başarmış bir şehirdir. Burada e, İstanbul'u benden kat be kat iyi anlatacak çok kıymetli başta sanatçılarımız, yazarlarımız var. E, ama benim de duygularım tabii e, çok yoğun bu kente karşı. E, çünkü bu şehrin e, ihmal edilen noktalarına sahip çıkmak gibi çok önemli bir görevimiz var. Ee, geçmişi ile bağı zayıfladığı takdirde, hafızasını kaybettiği ta- takdirde gerçekten şehrimiz çok şeyini yitirir. Biz İstanbul'u bu sevgi ve saygıyla, özenle, titizlikle e, yönetiyoruz. Bunu bilmenizi istiyorum. İstanbul'un geçmişten bugüne taşıdığı değerleri ve güzellikleri hiçbir ayrım yapmadan saygıyla ve titizlikle sahipleniyoruz. Hiçbir güzelliğin yok olup gitmesine asla izin vermiyoruz. Buna tahammülümüz yok. Dört buçuk yıl boyunca İstanbul'un tarihi ve kültürel mirasına sahip çıkmak adına değerli işler yaptığımızı buradan bütün İstanbul hemşehrilerime duyurmak isterim. Yılların ihmallerine, yılların yanlışlarına son verdiğimizi gururla ifade ediyorum. İstanbul'a sahip çıkmanın ne demek olduğunu gösterdik, göstermeye devam edeceğiz. İstanbul'u e, yürekten seven herkes aslında bir kahraman yaratıldığını görüyor ve o kahramanın adını gördüğünde içi rahatlıyor, rahat bir nefes alıyor. Onun da adı İ B B Miras ve onun ekibi. Teşekkür ediyorum İ B B Miras'a.
İ B B Miras markası varsa orada tarihe, kültüre sonsuz bir saygı vardır. İçinde İ B B Miras, Miras var ise İstanbul'a özen vardır, vefa vardır. Ee, bugün açılışını yaptığımız e, Beyoğlu Sineması'nın açılışında da aynı özeni, aynı titizliği e, ve aynı saygıyı gösteren arkadaşlarımın imzasını görüyorum. Bu da beni çok mutlu etti. Dört yıl önce e, or, bu kurumsallaştırdığımız kavramla e, İstanbul'un e, ne yazık ki bazen yok olmuş bir e, köşesini hayata e, tekrar e, kavuşturduk. Bazen yok olmaya e, yüz tutmuş e, ve ne yazık ki kaybolmak üzere olan eserlerini, anılarını tekrar İstanbulluyla buluşturduk. E, bir kez daha çok doğru ve güzel bir işin ortaya çıktığını görüyorum. E, tevazu göstermeyeceğim. İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin gerçekten gelmiş geçmiş en liyakatli ekiplerinden birisiyle İstanbul tarihinde İstanbul'da çalıştığımı buradan hem ekip arkadaşlarıma teşekkür etmek hem de bunu kamuoyuyla paylaşmak, onların belediye başkanı olmanın gururunu yaşamanın altını çizerek sizlere duyurmak istiyorum. Beyoğlu sinemasının içinde bulunduğu Halep Pasajı yalnız İstiklal Caddesi'ne değil, ülkemizin tiyatro sanatına hayat vermiş, değer katmış özel bir mekan. Muhsin Ertuğrul'dan, Haldun Dormen'den, Ferhan Şensoy'dan, daha nice ustalardan izler taşıyan bu pasaj bin dokuz yüz seksen dokuz yılında Beyoğlu sinemasının açılmasıyla birlikte yeni bir işlev kazanmıştı. E, burası e, sinema sanatı denince akla ilk gelen yerlerden birisi oldu. Dünya sinemasından özel örneklere yer veren Beyoğlu sineması, Türk filmlerinin gösterim şansı bulamadığı bir dönemde ülkemiz sineması adına çok önemli bir merkeze dönüştü. Bir Türk filmle, filmiyle perdelerini açan Beyoğlu sineması bu topraklarda üretilmiş eserlere dönük eserlerine dönük süreci hassasiyle, hassasiyetle yönetti. E, bu özelliğini yansıtan sembolik bir şeyi hatırlatmak isterim. Nuri Bilge Ceylan'ın ilk uzun metrajlı filmi olan Kasaba sinema severlerle ilk kez burada buluştu. bin dokuz yüz doksanlarda İstiklal Caddesi'nin sinemamızın canlanmasına e, katkılar sunan bu mekanın e, sonraki dönemlerde ne yazık ki hepimizin bildiği ekonomik, siyasi ve kültürel gelişmeler sonucunda kapanmanın eşiğine geldiğini hep birlikte yaşadık. <clears throat> Son sinemalardan birisiydi burası. Tabii bu noktada burayı yaşatmak için Büyükşehir Belediyesi olarak devreye girdik.
Restorasyon çalışması başlattık. Bu sinemanın kimliğini, dokusunu kaybetmeden yeniden İstanbulluların kullanımına kazanılmasını, kazandırılmasını sağladık. Hafıza önemli bir şey. Hafıza yok olduğu zaman insanlar kimliğini, kişiliğini kaybeder. Gördüğünüz bu sinemada eminim ki birçok arkadaşımızın, hemşerimizin, dostlarımızın burada bir anısı olması muhtemel. Ben dahil burayı tatmayan, burada sinema izlemeyen insan çok azdır diye düşünüyorum. Ee, böylesi bir anı mekanının, böylesi bir sanat alanının tekrar kazandırılması bizim için bir gurur. Ee, İstiklal Caddesi önemini, Beyoğlu önemini tekrar hissetmesi, yaşaması adına her noktasında olduğu gibi İstanbul'umuzun burada da özenli çalışmalar sürdürüyoruz. Ee, buradan buraya gelmeden e, bir, bir buçuk saat önce e, tersanenin, yani tarihi tersanemizin e, geldiği noktada çok özenli bir sanat alanının orada çalışmalarının bittiğini, açıkçası şimdi de bir dekorasyonla içindeki aktivitelerin ve ünitelerin ta, e, tasarlanıp toparlanması ile ilgili süreci başlattık. Orada da sizi çok özenli bir sanat alanının, sanat merkezinin, müzenin ve çok etkili bir kültür alanının e, bitirilmek üzere olduğunu, üç ay dört ay içinde aşama aşama kültür yaşamımıza katılacağının müjdesini şimdiden vermek istiyorum. Tabii kamusal sorumluluğumuzu yürütüyoruz. Bu sorumluluğu yerine getirmek e, aynı zamanda İstanbul'a sorumluluğumuzu yerine getirmenin önemli bir aşaması. İstanbul'u bir sinema şehri olarak da tanımlayabiliriz. Burada dediğim gibi kıymetli sanatçılarımızın huzurunda, hele hele e, saygıdeğer Türkan Şoray'ın e, huzurunda e, sinema ile ilgili konuşmak herhalde biraz zor olacak. E, bu açıdan görevimizi yapıyor olmak bizim için yeterli. E, belediye sinema ilişkisi bu anlamda da önemli bir ilişki. Güncel hayatta da e, sinemanın gelişmesi, bu sanatın daha ileriye taşınması, bu sektörün temsilcileriyle kent adına, şehir adına nasıl işbirlikleri yapabiliriz ona bakmak ayrıca bir sorumluluğumuz. Yine buraya gelmeden önce çok tesadüfen böyle sanat ve sinema üzerine bir gün e, yaşamış olduk. E, eşimin sevgili Dilek'in başlattığı Büyüt Hayallerini projesi ki bu sene üç bin genç kız öğrencimize burs sağlayacak. E, Bu projenin içerisine çok enteresan bir e, yarışma dahil edildi ve bir kısa film yarışması yapıldı. Orada ödülleri az önce eşimle birlikte e, verdik ve çok e, güzel kısa filmlerin olduğunu gördük. Hatta çok özel bir gencimizin, bir lise öğrencisinin animasyon şeklinde e, yine bu proje kapsamında e, Dilek'in e, öncülüğünü yaptığı Büyüt Hayallerini kitabının içinde bulunan Sümeyye Boyacı diye bir sporcumuzun, paralimpik sporcumuzun yaşamını bir animasyon haliyle e, bir lise öğrencisinin muazzam bir kısa filmle e, hazırladığını gördüm. Çok etkilendim. Çok özel bir işti. E, o gencimizin oradaki yaratıcılığını, on beş yaşında belki var yok, e, oradaki o heyecanını e, görmek muhteşemdi. E, yakında e, sosyal medyamdan bunu e, paylaşacağım ve sizlerin de izlemesini sağlayacağım. İşte tam da aslında sanatın nasıl bir iyileştirici gücü olduğunu, sanatın nasıl birleştirici gücü olduğunu, sanatın nasıl insanca yaşamın başlangıç noktası gibi insanı besleyen bir damar olduğunu bu anlarda ve bu ortamlarda daha da iyi yaşıyor ve hissediyorum. Bu bağlamda bu belediye ve e, sinema ilişkisini daha da büyütecek hamleleri umuyorum e, daha sağlıklı zamanlarda, daha güçlü bir e, ortamda e, İstanbullulara ve bütün Türkiye'ye yaşatırız. E, Beylikdüzü'nde bir belediye sineması açmıştım e, o görev dönemimde. Hiç unutmuyorum, bir yıl içerisinde yüz elli bine yakın çocuğumuzu sinema izlettirmiştik Beylikdüzü Belediye Sinemamızda. E, bu muhteşem bir sayıydı ve orada e, bir uyanıklık yapmıştım. Çocuklar hoş geldiniz diyen bir filmim vardı her filmden <laughs> önce. Çocuklar arasında popüler olmaya başlamıştım o sayede ve her gördüğümüzde çocukların bana ilk mesajı başkanım sinemada film izledik oluyordu. O bakımdan tabii hani burada öyle bir film koymayacağım, onu söyleyeyim, endişeniz olmasın ama hani çocukların orada sinemayla buluşması ve öylesi bir tad alarak sanatla bir araya gelmesinin etkisini e, o ilçemde nasıl keyifli bir ortam e, sağladığınızda gençlerin, çocukların değişebildiğini de yaşayan bir belediye başkanı oldum. Onun için iyinin, doğrunun, güzelin peşinde koşmaya devam edeceğiz. Hayatı kolaylaştırmak ve insanların yaşamını kaliteli hale getirmek için çok çalışacağız. Çalışacağız, göreceksiniz, hep birlikte başaracağız ve hep birlikte kazanacağız. Bundan hiç kimsenin kuşkusu olmasın. Ee, Çünkü biz Yeşilçam'ın hayatımıza soktuğu, kimine göre de çok inandırıcı olmayan ama bana göre çok da inandırıcı olan altın kuralına yürekten inanıyorum. O da biliyorsunuz ki iyiler hep kazanır, değil mi? Yeşilçam'ın <laughs> kuralıdır bu. <laughs> Dolayısıyla biz kazanmaya devam edeceğiz. Sinemamız Beyoğlu'na hayırlı uğurlu olsun. Emeği geçen herkese e, teşekkür ediyorum. Bizi yalnız bırakmayan e, kıymetli sanatçılarımıza, sanatseverlere ve Beyoğlu hemşehrilerime, çok kıymetli siyasi dostlarıma da hepinizin huzurunda teşekkür ediyor. Sinemamız Beyoğlu'na ve İstanbul'umuza hayırlı ve uğurlu olsun.